Bu mu lan usta inşaatçı? Diğer inşaatçılar daha çok işe yarıyor. Normalde diğer inşaatçılarda haksızlık vardı. Niye diğer inşaatçıların evi daha altta, bununki daha üstteydi? Şimdi ise normal inşaatçılar daha çok işe yarıyor. Hem saldırıyorlar hem vuruyorlar. Bak şunu şuraya koyuyorsun. Koruyucuya kadar hepsini koruyor aslan parçaları be. Normal inşaatçılar babadır. Usta inşaatçı da hiçbir şeydir ha. Burada 6 işçim var da 6'sı 1, 2, 3, 4, 5. Ha, tamam. Bir anlam 6 yerini daha az gözüktü. Neden acaba? Hocam bir başkente girelim. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Of Johnny. Hiçbir şey max değil. Ben buraya kendim tek başıma maxlarım. Seviye atlama işleri çöp. Gözcülük yap. Of. Hocam bunu da yapmayın ya. Normal işte kapışalım. Oha bunlar olana kadar. Dur. 1, 2. Oha! Oha hocam. Anasını. Böyle bir şey mi var ya? Bir iskelet büyüsü. Ha, bu işin olayı bu. Hocam oyun bitti ki. Tekte 3 beyler. Yeni taktiğiniz artık bu. Oha, full iskelet kaynıyor. Ya bu büyüler bir oyun boyunca kalacak. Hocam savunmalara vurdukça batıyorsunuz.
Vurmayın daha iyi lan. Daha golemlerimizi atalım. Yok ediyorlar. Duvar mumar da bırakmayın lan köyde. Oha. Depremler oluyor artık. Bir dakika. Peki adam gibi oynamak istersem ya adam gibi. Benim evim burası mı? Oo, hocam ben bunların hepsini açarım. Normalde açamadım. İntikamını burada alacağım lan. Sen bekle. Her şey max. Değilmiş. Hocam. Saldıramıyorum lan. Saldırabiliyorum. Bak başkenti almanın yolu. Mor oyun bitti. Söyleyeyim. Şimdi bir tane asker attım. Şu kısımdan korkuyorum. Anında öldür. Bak sen öldürdün. Bunlar da burada bir kaos. Sen onları öldürdükçe daha da çok çıkacak. Bina indi bile. Oha lan. Burada niye hepsi öldü? Çoklu bir şey vurdu onları. Hocam uçan kale candır ya. Hadi boş ver. Kendileri halletsinler ya, bana ne.
Hocam çok eğlenceli bu arada. Ha tabii bu video çok eğlenceli olmadığının farkındayım. O yüzden hadi bunu eğlenceli yapalım. Ortaya bahis koyuyorum <laughs> falan diyorum değil mi böyle? Koyamam, param yok. Olsaydı neden olmasın diyoruz. Bir sinsi goblin direkt ölsün. Bir daha golemi hepsini alırım ben. Ben alamaz diyorum. Tamam hocam, 44.000 canı var. Hayvan gibi deli. Hayvan gibi güçlü. Ama bunlar da çocuk değil yani. Ama bir daha golemi değil, 5 daha golemi. Ve 2 tane iskelet büyüsü. Ha tamam, iki daha golemi, 2 iskelet büyüsü. Daha golemi vur. Vur yok et. Bam. Bam. Kral. Bir git ya. Hocam koruyucu indir, koruyucu pis vuruyor. Ya da gıdıklamaya başladı. Ben şimdi burada kazıcıyı falan atarım da. Hile sayılmasın diye. Bir barbar attım. Oha oğlum, bu nasıl bir barbar lan? Ölmedi. Of. Çift top affetmez. Selam. Müzik yaptılar lan. Daha golemi hadi. Bam. Daha golemi belediye binasına karşı indi ki. Şansı var mı? Bu canla yok. Oha indirdi. Hocam. Başlarımdan daha golemi babadır oğlum. Daha golemi babadır lan. Daha golemi öldü diye yıldırımları affedeceğini mi zannettiniz lan?
Umarım bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 33 dakika olmuş. Ben bunu editlerim. Montajla falan 20 dakika yaparım.